Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında yayınlanmış olan örnek sorulara beraber bakacağız. Arkadaşlar, örnek sorulara baktığımızda sorunun gövde kısmının büyük olduğunu, uzun olduğunu görüyoruz. Bu asla sorunun zor olduğu anlamına gelmez. Bunu çok iyi bilelim. Bir bu. İki, bir soruyu okuduğumuzda sanki o soru bizim başımıza gelmiş bir olaydır, bizim başımıza gelmiş bir sorundur gibi düşündüğümüzde soruyu çok daha kolay çözebiliriz. Üçüncü bir durumda sizden ricam, lütfen bir soruda illa matematik kullanacağım, matematiksel bilgi kullanacağım diye kendinizi zorlamanıza gerek yok. Eğer günlük hayatınızda bir sorunu çözerken tıkanıyorsanız, matematiğe ihtiyaç duyuyorsanız matematik kullanırsınız. Problemleri de çözerken bu bağlamda çözmenizi özellikle istiyorum. Şimdi bu söylediklerimin ışığında sorulara beraber bakalım. Birinci sorumuza bakıyoruz. Dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp civarında su vardır. Hemen yazarım. bir nokta dört milyar ne demek? Milyarda dokuz tane sıfır var. bir nokta dört çarpı on üzeri dokuz diyoruz. Milyonda altı sıfır var. Bunu bilmemiz lazım. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiştir. Evet, görselimizi görüyoruz. Buna göre nehirler ve göllerden oluşan su miktarı metreküp cinsinden, metreküpün altını çiziyoruz. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Arkadaşlar, soruya baktığımızda suyun yüzde iki buçuğu tatlı sudur. Hemen yazalım. Bunun yüzde iki buçuğunu alacağım. Arkadaşlar, ben bunu virgülden kurtarmak istiyorum. on dört, hatta rahat bölünsün diye bunu yüz kırk, hatta bin dört yüz diyebilirim. Çarpı on üzeri üç basamak büyüttüğüm için üç küçülteceğim, altı eder. Çarpı bu da bir virgül kayar bir sıfır, yirmi beş bölü bin eder arkadaşlar. Bu ifadeyi çözdüğümde yirmi beş ile sadeleştiririm bir, yirmi beş ile sadeleştiririm kırk olur. Sonra şu kırk ile bin dört yüzü işlem yapıyorum. bin dört yüzü kırka böldüğümde şu sıfırım şunu götürür. yüz kırkı dörde bölersem otuz beş eder. otuz beş çarpı on üzeri altı metreküp tatlı suyum varmış. Sonra diyor ki bu tatlı suyun yüzde sıfır virgül üçü. Arkadaşlar yüzde sıfır virgül üç demek binde üçü demektir. Yine aynı işlem yapalım. Çarpı üç bölü bin.
Bunun altında gizli bir var arkadaşlar. Çarptığımızda yüz beş çarpı on üzeri altı bölü bin yerine on üzeri üç diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu ne olur arkadaşlar? yüz beş çarpı on üzeri çıkarırım bölmede üç eder. Şimdi bu kadar nedir? Bu kilometre küptür. Ama benden istenen ne? Metreküp. Metreküpe çevirirken ne ile çarpıyormuşum? on üzeri dokuzla. İşlemimi burada yapalım. Hemen yüz beş çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri dokuz. O da ne eder? yüz beş çarpı on üzeri on iki eder. Çarpmada tabanlar aynısı, üstler toplanırdı. E, bilgilere baktığımda bana bilimsel gösterim olarak benden istediğini görüyorum. iki virgül kaydırıyorum. bir virgül sıfır beş çarpı on üzeri bu iki küçüldüğü için iki büyüyecek. on dört olur cevabımız A seçeneği. Sonraki sorumuza bakalım. Bir bilgi verilmiş bana. Aşağıdaki görselde bir kurumda bulunan sıramatik panelinin görseli verilmiştir. Evet. Gişe görevlisi işlem sırasını gelen müşteriyi çağırmak için butona bastığında yazılım devreye girerek butona basan gişenin numarası ile işlem sırası gelen sıra numarasını bir ondalık gösterim çözümlenmiş şekli olarak sisteme işler. Ardından sisteme işlenen ondalık gösterimin tam kısmı gişe numarası, ondalık kısmı sıra numarası olarak ekrana yazılır. Bakın tam kısmı gişe numarası, burada virgül varmış gibi düşünüyormuşuz. O diğer ondalık kısmı sıra numarasıymış. Devam ediyorum. Örneğimizi zaten bize açıklamış. Sonra demiş ki arızanın Ha, bu panelde oluşan bir arıza sebebiyle ekranda sisteme işlenen ondalık gösterimin bazı rakamlarının görünmeme, görünmediği gözükmüştür. Arızanın devam ettiği süre içinde sistemin çözümlenmiş hali buymuş. E çözümlenmiş hal buysa ben bunun düzgün halini yazıyorum. Onlar basamağı birmiş. Birler basamağı yok. O zaman on virgül onda birler basamağı altı, yüzde birler basamağı yok, binde birler basamağımız iki. Yani on virgül altı yüz iki. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi olabilir? E ben düşündüğümde buna bir yerleştirsem on, virgülümü şuraya koysam, altıyı buraya yerleştirsem on virgül altı yüz iki olduğunu görüyorum. Cevabımız A şıkkı olur. Diğer seçenekte yerleştiremezsiniz, deneyebilirsiniz.
Evet. Sorumuza bakalım. Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerlerini birbirine eşit olan dört parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Yani ben bunlara bakacağım, hangi dördü birbirine eşittir? Arkadaşlar birinci ifademe baktığımda eksi iki üzeri on iki çift kuvvet olunca artı iki üzeri on iki olur. Arkadaşlar buna baktığımda üzeri eksi bir olunca üssün üssü çarpılır. iki üzeri eksi on iki olduğunu görürüm. Burada tek kuvvet olduğu için işareti etki etmez. Eksi on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. ikinin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti ikinin dört kere üç on ikinci kuvveti eder. Bu arada bazen arkadaşlar şu hatayı yaparlar. Hocam işte dört kere üç on iki çift oldu. Neden bu eksi artı olmadı? Ama buradaki dördü ben on altıdan oluşturdum. Bizim asıl eksi işaretimizi etkileyen üç, yani tek sayı. Dolayısıyla işaret etkilenmez. Buraya baktığımda arkadaşlar burada yine parantezin üzeri tek sayı olduğu için eksi. Ben bir bölü on altıyı iki üzeri eksi dört diyebilir miyim? Diyebilirim. iki üzeri eksi dördün üçüncü kuvveti iki üzeri eksi on iki olur. Burada arkadaşlar eksi dörde eksi ikinin karesi diyebilir miyim? Evet, bunun altıncı kuvveti. E, üst çift olduğuna göre burası artı olur. iki kere altı iki üzeri on iki olur. Buraya bakıyorum, yine üst çift artı olur. Ben sekize ne derim? ikinin küpü derim. üç kere dört on iki. iki üzeri on iki. Ben altmış dörde ne derim? Eksi iki üzeri altı üzeri eksi iki. Arkadaşlar üst çift mi? Evet. O zaman eksim artıya dönüşür. altı kere eksi iki, iki üzeri eksi on iki eder. Bu ifademe bakalım. Ben buna eksi sekiz yerine iki üzeri eksi üç yazabilir miyim? Yazabilirim. Üzeri eksi dört. Parantezin üzeri çift olduğu için burası artı olur. Eksi üç ile eksi dördü çarp iki üzeri on iki. Hangisinden dört tane var bakacağım. iki üzeri on ikiden bir, iki üzeri on ikiden iki, iki üzeri on ikiden üç, iki üzeri on ikiden dört tane var. Diğerleri yok. O zaman baktığımızda kırmızı D şıkkımız gitti. Şu değişik renk baktığımızda A şıkkımız gitti. Şu renk var. Evet. Bir de şu renk var. Bu hangi seçeneğimizde mevcut arkadaşlar? C seçeneğimizde var.
Sorumuza bakalım. <clears throat> Ondalık gösterim çözümlemeleri onun tam sayı kuvvetleri şeklinde. Evet. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için onun kullandığı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir. Fırtına Vadisi'nde bulunan dört farklı bölgedeki baz istasyon, baz istasyonuna telefondan gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvveti biçiminden çözümlenerek aşağıda yazılmıştır. Aşağıda çözümlenmiş halleri yazılmış. Ben normal hallerini yazıyorum. Birler basamağı bir, virgül onda birler iki, yüzde birler yok, binde birler basamağı dört. Yine bir virgül üç, bir virgül sıfır sekiz, bir virgül sıfır kırk beş. Hepsini üç basamaklı yapalım arkadaşlar. O zaman buraya iki tane sıfır ekleyebilirim. Buna bir tane sıfır ekleyebilirim. Devam ediyorum. Ekipler aramalara sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamışlardır. Hepsinin tam kısmı bu bir. Bunun onda birler iki, üç, sıfır, sıfır. O zaman en büyük olan üç. Yani ikinci bölge. Buna göre arama çalışması hangi bölgeden başlamıştır? E, ikinci bölgeden başlamıştır diyoruz. Evet, sıradaki sorulara, sorumuza bakalım. Telefon ve bilgisayarlarda çözünürlük o cihazın ekranındaki piksel sayısını belirlemek için kullanılır. Burada bir çözünürlük değeri vermiş. Piksel değerini bulmak için bu iki çözünürlük değerini birbiriyle çarpıyorlarmış. Burada bana bir ifade vermiş. Ahmet bilgisayarının çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığında ekranında oluşan piksel sayısı aşağıdakilerden hangisi olur? E, sayımız nedir? bin dört yüz çarpı bin elli. Arkadaşlar ben bu ifadeye on dört çarpı on üzeri iki, ben buna da yüz beş çarpı on üzeri bir diyebilirim. on dört ile yüz beşi çarpıyorum burada. yüz beş çarpı on dört. dört kere yüz beş dört yüz yirmi, bir kere yüz beş yüz beş topluyorum. bin dört yüz yetmiş ediyor. Hemen yazalım. bin dört yüz yetmiş çarpı on üzeri üç. E ben bu ifademde virgülü kaydıracağım. Bilimsel gösterim hale getirmek için bir, iki, üç basamak küçültüyorum. bir virgül kırk yedi çarpı on üzeri. Bu üç büyük küçülürse bu üç büyür. altı olur. Cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar.
Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen tarım alanının değişimi ile ilgili bir araştırmanın bazı sonuçları verilmiştir. yüz yıl önce kişi başına düşen tarım alanı bu kadarmış. Ben bu ifadeyi virgülden kurtarmak için hemen yazıyorum. iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri. Bakın virgül buradayken üç basamak sayıyı büyüttüğüm için bu üç küçülür. on üzeri dört olur. yüz yıllık süre içerisinde ülkenin nüfusu her yirmi beş yılda bir iki katına çıkarken ülkedeki tarım alanı miktarı her elli yılda yarıya düşmektedir. Ben bu ifadede şöyle düşünebilir miyim? yüz yıl önce bir kişi tek olduğunu düşünüyorum. Bir kişi yaşıyormuş ve bu kişiye de iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri dört tarım düşüyormuş. Her yirmi beş yılda bir iki katına çıktığına göre bana ne diyor? Buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen tarım alanı miktarı kaç metrekaredir? E, yüz yıl önceden bahsediyor. O zaman yüz yıl önceden bugüne yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Peki bir kişiyken iki kişi oldu, dört kişi oldu, sekiz kişi oldu ve bugün on altı kişi var artık. Bana ne diyor? Tarım alanı her elli yılda yarıya iniyor. O zaman elli yıl sonra bin yirmi dört çarpı on üzeri dört oldu. Bir elli yıl sonra da beş yüz on iki çarpı on üzeri dört oldu. Şu anda on altı kişi var ve beş yüz on iki çarpı on üzeri dört <clears throat> metrekare tarım arazisi var. Kişi başına düşen miktarı bana soruyor. on altıya bölerim o zaman. on altıya bölerim. Bakın bu iki üzeri dört, bu da iki üzeri dokuz, çıkarsam iki üzeri beş eder. Yani otuz iki çarpı on üzeri dört eder. Şıklarıma bakıyorum. otuz iki çarpı on üzeri dört var mı? Hayır. Hepsi bilimsel gösterim olarak verilmiş. O zaman bir küçültürsem bu bir büyür. üç virgül iki çarpı on üzeri beş. Ama şuna dikkat edelim. Bana metrekare verilmiş. Kaç metrekaredir diye de sorduğuna göre bir problem yok. Bir marketteki ürünlere altı haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla üçün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sonuçları toplamını bu ürün takip numarası olarak belirliyor. üçün doğal sayı kuvvetleri. Dikkat etmem gereken başka bir şey ne? Sağdan sola doğru, yani bu şekil.
Devam ediyorum. Bir tane örnek vermiş. bir çarpı on üzeri üç üzeri sıfır, bir çarpı üç üzeri bir şeklinde. Buna göre bu markette aşağıdaki barkodlardan hangisi otuz yedidir demiş. Buna bakalım. sıfır çarpı üç üzeri sıfır, bir çarpı üç üzeri bir yani üç. iki çarpı üç üzeri iki, dokuz kere iki yani on sekiz. bir çarpı üç üzeri üç yani yirmi yedi. bir çarpı üç üzeri dört yani seksen bir. Bunları toplarsam asla otuz yediye ulaşmam. bir çarpı üç üzeri sıfır <coughs> yani bir. sıfır çarpı üç üzeri bir yazmama gerek yok. iki çarpı üç üzeri iki yani dokuz kere iki on sekiz. bir çarpı üç üzeri üç yani yirmi yedi. E topla yirmi yedi, otuz yedi, kırk beş, kırk altı. Hayır, olmadı yine. Buna bakalım. bir çarpı üç üzeri sıfır yani bir. sıfır çarpı üç üzeri bir. bir çarpı üç üzeri iki yani dokuz. bir çarpı üç üzeri üç yani yirmi yedi. E toplayalım. yirmi yedi, otuz altı, otuz yedi. Evet, C şıkkımız buna uyar. Gördüğünüz gibi kocaman bir soru. Çözümü bu kadar basit. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Ondalıklı sayılarla ilgili bir ifade anlatıyor. Bülent öğretmen bir sınıfta eşit sayıda bitter çikolatalı ve beyaz çikolatalı, çikolatalı gofret getirip tahtaya bu gofretlerin birer tanesinde bulunan gram cinsinden yağ miktarını yazmıştır. Bülent öğretmen öğrencilerine hangi gofretten almak istiyorsanız o gofrette bulunan gram cinsinden yağ miktarını çözümleyerek bir kağıda yazıp bana verin. Herkese çözümlemesi doğru olarak, olarak yazıldıkları gofretten birer tane vereceğim demiş. Aşağıdaki öğrencilerin verdiği cevaplar. Cevaplara bakalım. dokuz tane öğrenci. iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül dört çarpı on üzeri eksi bir yani dört, on üzeri iki, iki yani üç. iki virgül kırk üç. iki virgül kırk üç var mı? Hayır. O zaman bu dokuz kişiye vermeyeceğiz. sekiz öğrenci iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül dört çarpı on üzeri eksi iki. on üzeri eksi bir olmadığı için sıfır. on üzeri eksi ikiden dört tane var. on üzeri eksi üçten üç tane var. Bakalım. Evet, bunlar ne almışlar? Biter. Evet. altı öğrenci de iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül on üzeri eksi birden yedi tane var. on eksi ikiden iki tane var. iki virgül yetmiş iki. Bakıyorum. Hayır, bunlara da veremem. Sonra son olarak şuna bakıyorum. iki çarpı on üzeri sıfır yani iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi bir yani yedi. on üzeri eksi iki yok. on üzeri eksi üçten de iki tane var. Evet, uyar. Buna da beyaz. <clears throat> O zaman şuraya yazalım.
Biter beyaz. Şu anda biter alan kaç kişi var? sekiz öğrenci var. Beyaz alan kaç öğrenci var? yedi öğrenci var. Şimdi devam ediyorum. Bu cevaplara göre gofretlerin dağıtılan Bülent öğretmen on üç tane biter çikolata gofreti kalmıştır. on üç tane kalmış. E demek ki yirmi bir tane biter. E birbirine eşitti sorunun başında vermiş. O zaman yirmi bir tane de beyaz olması gerekiyor. yirmi birden yedi çıkarsa on dört. Buna göre Bülent öğretmen kaç tane beyaz çikolata gofret kalmıştır diyor. on dört tane gofreti kalmış diyoruz. Evet, sıradaki sorumuza baktığımızda oldukça uzun gözüken bir soru. Bakalım ne diyor? Elektrik devrelerinde akımı sınırlamak ve devre elemanlarını yüksek akımdan zarar görmesini engellemek için dirençler kullanılır. Her direncin bir ohm değeri vardır. Bu bizi ilgilendirmez. Aşağıda bu değerin dirençler üzerinde bulunan renkli şeritler kullanılarak nasıl hesaplandığını açıklamıştır. Şimdi bir renk tablomuz var, bir direnç örneğimiz var. Bakalım ne demiş? Direncin üzerinde bulunan soldan sağa doğru, soldan sağa doğru ilk iki şerit renginin tablodaki rakam karşılığın aynı sıra ile yazılarak oluşan iki basamaklı sayı, yani ilk iki rengimin rakam değerini sırayla yazıyormuşum. Üçüncü şerit renginin tablodaki çarpan karşılığı ile çarpılarak direncin ohm değeri hesaplanır. Yani üçüncü rengimin çarpan karşılığı değerini alıp çarpıp ohm değerini buluyorum. Devam ediyorum. Dördüncü şerit renginin tablodaki tolerans karşılığı direncin değerinde hesaplanan bu değere göre hangi oranda sapma olabileceğini gösterir. Dördüncü rengimiz tolerans değeri, yani sapma oranı. Arkadaşlar bu sapma şudur. Örneğin marketlerde gidip beş kilo pirinç aldığımızda üzerinde şöyle yazdığını görürsünüz. beş kilogram artı eksi yüzde bir. Yani bu şu anlama geliyor. Bu poşette beş kilogram pirinç var. yüzde birlik bir sapma var. Maksimum yüzde birlik bir fazlalık ya da yüzde birlik bir eksiklik olabilir anlamına geliyor. Burada da sapma aynı anlamda. Soruyu anladığım için örneği incelememe gerek yok. Üzerindeki şeritlerin renkleri soldan sağa doğru sırasıyla yeşil, kahverengi, sarı. Buradan gelelim. Yeşil. Yeşilin rakam değeri kaç? beş.
Sonra kahverengi rakam değeri bir. Sonra sarı. Sarının çarpan değerini alıyordum. on üzeri dört çarpı on üzeri dört. Bu değeri buluyorum. elli bir arkasına bir, iki, üç, dört yani beş yüz on bin. Bu benim ohm değerim. Sapmaya bakalım. Dördüncü neymiş? Ee, gümüş olan diyor. Gümüş nedir? Sapma değeri yüzde on. O zaman beş yüz on birin yüzde onu bunu bulalım. beş yüz on bin çarpı on bölü yüz. Sıfırlarımı sadeleştiriyorum. elli bir bin buldum. Demek ki elli bir binlik bir sapma var. O halde bakalım ne oluyor? Bu durumda beş yüz on bine elli bir bini ekliyorum. Evet, beş yüz altmış bir bin etti. Ya da beş yüz on binden elli bir bini çıkarıyorum. Çıkaralım. Sıfırlarımızı yazalım. ondan bir çıkarsa dokuz, ondan beş çıkarsa beş, dört. Yani dört yüz elli dokuz bin. O zaman benim buradaki değerim beş yüz altmış bir bin ile dört yüz elli dokuz bin arasında bir değer olmalı. Bana verilen ifadeleri çözümlüyorum. Bir virgül kaydırıp arkasına üç sıfır atıyorum. Bu ne eder? kırk üç bin. Bu aralıkta mı? Hayır. Bir virgül kaydırıp arkasına üç sıfır atıyorum. kırk dokuz bin. Bu aralıkta mı? Hayır. Bir virgül kaydırıp dört sıfır atıyorum. beş yüz yirmi bin eder. Bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta diyoruz. Arkadaşlar bu sene Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan sorular bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.